Gurme kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün FIFA 2022 mobil oyununu beraber inceleyeceğiz. Yeni başlayanlar için FIFA 2022 mobil oyunu başlığını atabiliriz bu video için. Dilerseniz oyunumuzu tanıtarak videomuza hızlı bir giriş yapalım. İlk önce takım olarak bir takım seçmeniz gerekiyor. Antrenör modundasınız. Aynı zamanda oyunu siz yönlendiriyorsunuz ve bir takım oluşturmanız gerekiyor. Verilen ilk takım içerisinde tabi takımın orijinal kadrosu elinizde değil. Bir sembolik bir takım veriyor elinize. Transferler yapmanız gerekiyor. Görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bu görevler neticesinde kazandığınız FIFA mobil uygulaması üzerindeki para sayesinde oyuncu transferleri gerçekleştiriyorsunuz. İlk önce takımım kısmına girerek bakalım arkadaşlar nasıl bir takım oluşturmuşuz. Evet, transfer kadromuzu görüyorsunuz. Transferlerin tamamını biz kendimiz gerçekleştirdik. İkon oyuncular, sembolik oyuncular da mevcut. Tabii kadromuz içerisinde Gerrard gibi. Genç yıldızlara ağırlıkla yer vermeye çalıştım ben kadromda. Tabii bu kadroyu kurarken yapacağınız transferler sayesinde takımınızı güçlendiriyorsunuz ve takımınızda görmek istemediğiniz oyunları da, oyuncuları da daha doğrusu hemen şuradan gösterelim. Pazar kısmından transferlerini gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Pazar bölümüne girip belli başlı oyuncuları alma satma işlemlerini buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Oyuncularım bölümünü görüyorsunuz. Burada kadronuzda düşünmediğiniz oyuncular varsa bu oyuncular özellikle sat dedikten sonra belli bir ücret karşılığında satıp para kazanabiliyorsunuz. Bu kazandığınız paraları da diğer transferlerinizde kullanabiliyorsunuz. Emirlerim kısmında da burada gerçekleştirmiş olduğunuz ve satmak istediğiniz oyuncuları bu bölümde görüyorsunuz arkadaşlar. Emirlerim bölümünde. Transfer pazarı gerçekten hareketli bir oyunda. Standart bir fiyat da yok. Çünkü belli başlı periyotlarda bu fiyatlar ve ücretlendirmeler değişebiliyor. Güncel hayatımızda yaşadığımız bütün o futbolun atmosferini bu oyunda görebiliyorsunuz. Bu oyun içerisinde gerçekleştirmeniz gereken tabi arkadaşlar görevler mevcut. Görevler şu akışta karşınıza geliyor. İkon serüvenleri, Şampiyonlar Ligi serüveni gibi birçok oyun var. Antrenman oyunu, lig turu oyunu. Bu oyunları gerçekleştirmeniz, bu görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bu sayede elmaslar, puanlar, para puanlar kazanıp transferlerinizde veya oyuncularınızı geliştirmenizde, becerilerin gelişmesinde kullanabileceğimiz bir kaynak oluşturuyoruz. Hemen şu alt kısmında Tekrardan göstereyim. Görevleri buradan da tıklayarak görevler bölümüne ulaşabiliyoruz. Yapmamız gereken belli başlı görevler olduğunu şu an benim ekranımda görüyorsunuz. 25 gol at gibi veya işte günlük antrenman tamamla, ezeli rekabet sahada gibi belli başlı görevler var. Bu görevleri tamamlayarak ilerlememizi sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu ilerlemeyi sağlarken de kazandığımız bu paralarla da veya işte bu görevleri yaptığımız sayede de takımımıza güzel transferler yapma imkanı buluyoruz arkadaşlar. Tabi bu sayede bu işlemleri yaparken bir lige de üye olabiliyoruz. Bu lig ama bildiğimiz lig atmosferinde gerçekleşmiyor. Gerçek oyuncuların bulunduğu gruplar var. Bu gruplara dahil olarak lig atmosferinde farklı bir versiyonunda yaşayabiliyoruz. Takımım kısmına geri dönmek istiyorum. Burada belli başlı durumları sizlere anlatmak istiyorum. Gen kısmı var arkadaşlar. Hemen görmüş olduğunuz gibi bu gen kısmı çok önemli. Takımımızın belli seviyelere ulaşması, karşı rakibe karşı belli oranlarda galibiyet serisi yakalamamızı ve güçlü konumda olmamız için genimizin yüksek olması gerekiyor. Oyuna başladığınızda tabii düşük bir genle başlayacaksınız. Daha sonra takımınızı geliştirdikçe, takımınızın değeri arttıkça, oyuncularınızın beceri ve kabiliyeti arttıkça genimiz de artacak arkadaşlar. Bunun yanı sıra oyunu belli bir seviyeden sonra kimyası açılıyor. Kimyası da takım oyuncularınızın birlikte oynama alışkanlığını ifade eden ve birlikte oynadıkça gelişen bir özellik. Bunu da takımın belli seviyelerinden sonra karşınıza çıkacak yapacağınız görevlerden bir tanesi olarak sizlere belirtmek istiyorum. Ayrıca beceri geliştiriciler var. Bu beceri geliştiricilerde örnek veriyorum uzun pas. Hangi oyuncular bu uzun pas becerisinden etkileniyor? Burada gösteriyor. Bu sayede oyuncularınızın belli başlı becerilerini geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada kısaca belli başlı beceri modlarını sizlere göstermek istiyorum. Hangi oyuncuların bunlardan ne ölçüde etkilendiğini ifade eden bir bölüm beceri geliştirici. Bazı oyunculara kadroda yer vermiyorum. Yer vermediğim oyunculara da tabii ilk 11 oyuncularına göre daha fazla beceri gelişmesini kendi adıma imkan veriyorum. Bu sayede takımın belli ölçüde ileri gitmesini, belli ölçüde kazanma alışkanlığı yakalamasını sağlıyorum arkadaşlar. Hemen burada Şampiyonlar Ligi modunu göstermek istiyorum. Görevler dedik. Bu görevler nasıl oluyor? Bunlardan da kısaca bahsedelim. İlk olarak Şampiyonlar Ligi Görevlerinden bakalım nasıl oluyor. Burada ana dediğimiz kısma girdikten sonra arkadaşlar burada görevler var, görüyorsunuz. Bu görev süreleri 12 saatte yaklaşık değişiyor. Bunları tamamlamanız gerekiyor. Yaklaşık 4 tane görev var ve ben bu 4 görevin 4'ünü de tamamladım. Daha sonra bu kazandığım puanlar sayesinde de hemen şöyle göstereyim. Burada belli başlı ödüller var. Bu ödülleri kazanıyorum. Yani görevleri tamamlıyorsunuz, ödülleri kazanıyorsunuz. Kısacası oyunun temel mantığı buna oturuyor aslında. Daha sonra burada grup puanları var. Bu grup puanları sayesinde de Şampiyonlar Ligi'nde A, D ve E, H grupları içerisinde bulunan oyuncuları belli ölçüde transfer etme imkanı size sağlıyor. Ama onun için de burada çok önemli bir konu var. Belli başlı grup puanlarını biriktirmeniz gerekiyor. Bunun için de burada bulunan görevleri layıkıyla tamamlamanız gerekiyor. Peki grup aşaması da var arkadaşlar. Bu grup aşamasında yaklaşık 6 tane maç var. Bunların 6 maçın 4'ünü kazanırsanız son 16 turuna kalabiliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde böyle bir özellik var. Daha sonra çeyrek final, çeyrek finalden sonra yarı final. Tabii güçlü rakipler görüyorsunuz. Liverpool'un arkasında Real Madrid ve finalde de Bayern Münih ile eşleşecek benim şu anki mevcut oyunum. Son 16 diye oyunun ayrı bir özelliği var. Burada da puanlar biriktiriyoruz. Bu puanlar biriktikten sonra hemen görüyorsunuz, tıkladıktan sonra size belli başlı ödüller sağlıyor. 25 jeton, beceri geliştirici veya Şampiyonlar Ligi'nin yaklaşık 89 üzeri bir oyuncusunu size transfer etme imkanı sağlıyor. Ama burada son 16 puanımızın yeterli olması gerekiyor. 250 son 16 puan istiyor ama bizde bulunan şu an 45. Bunu tamamladıktan sonra burada bu ödülü açmak için tıklayabiliriz. Bu ödülü açtıktan sonra belli başlı oyuncuları transfer etme imkanına da sahip olacağız. Hemen ana bölümümüze tekrardan dönelim arkadaşlar. Burada Şampiyonlar Ligi modundan çıkıp diğer özellikleri de sizlere göstermek istiyorum. İkon serüveni var. Bu da çok oynanan görevlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Tabi zorluk seviyesi biraz fazla çünkü belli başlı şeyleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Takımın az önce geninden bahsetmiştim arkadaşlar. 90 gen istiyor ve ayrıca 7 Atletico Madrid'li oyuncu istiyor.
Belli başlı zamandan sonra 7 tane Atletico Madrid'li oyuncuyu veya 9 tane Atletico Madrid'li oyuncuyu bulmak, transfer etmek, takımda yer vermek çok zor. Bu aşamada takımın kadrosunu oluştururken veya oyunu oluştururken zorlanacağınız görevlerden bir tanesi ikon görevi. Bahar müsabakası, ondan da bahsedelim. Belli periyotlarda bu görevler değişiyor. Şu an oynanan görevlerden en fazla karşımıza çıkanlardan bir tanesi de Bahar Serüveni. Burada sepetten tıkladığınız zaman Bahar Sepeti veriyor. Bu görevi ben gerçekleştirdiğim için şu an bana Bahar Sepeti ödülü vermiyor. 6 saat sonra yaklaşık tekrardan yenileme olacak. 6 saat sonra girerek Bahar Sepeti müsabakasını gerçekleştirebileceğim. İlerleyelim. İkon serüveni dedik. Lig turundan da bahsedelim. Lig turunda da belli başlı görevler var. Bu görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Kısaca bir tane oyunumuzu oynayarak bunun nasıl bir oyun olduğunu ve oyunun grafiklerini sizlere göstermek için bir oyun oynayarak bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Hemen antrenman ödülü, daha doğrusu oyunu var. Karşımıza lig turu 2 puanı verecek bu görevi tamamlarsak. Bazı görevler çok zorlu olabiliyor, bazı görevler çok kolay olabiliyor. Bunlar belli periyotlarda değişen görevler. Bu görevleri tamamlamak ama ileride takımımız adına güzel şeyler yapabilmemiz, güzel transferler yapabilmemiz için de tabii önemli. Şimdi burada serbest vuruş, önümüzde herhangi bir engel yok. Powered. Sadece o yeşil bölümleri vurması yeterli. Basit oyunlardan bir tanesi. Bu oyunu yaklaşık 5 denemede geçmeniz gerekiyor. Yani kale 7 metre olduğunu düşünürsek nereye vursanız zaten bu görevi yaparsınız arkadaşlar. Basit bir görev geldi. Hemen gerçekleştirdik. Açmak için dokun diyor. Lig turu ödül paketini hemen açarak lig turu fişi alıyoruz 2 adet. Daha sonra bu fişleri ödüller bölümünde kullanarak transferler yapabilir. Takımınızı güçlendirmek adına güzel işler gerçekleştirebilirsiniz ama lig turu oyunu çok az oynadığımız için şu an bizim elimizde 3 adet fiş var. Bu oyunu daha fazla oynayarak bu fişleri biriktirip lig turunda güzel başarılar elde edebiliriz. Antrenman modumuz var bir de arkadaşlar. Antrenmanı göstermek istiyorum sizlere. Görev modu şu an kapalı. Günlük antrenman. Bunu gerçekleştirmek için de az önce bahsettiğim gibi günlük antrenman oyunları var. Bunları oynamamız gerekiyor. Dilerseniz bundan bir oyun oynayalım, gösterelim. Yaklaşık bu oyundan kazandığımız antrenman fişimiz de 27. Hemen bir oyun açalım.
Ödülleri görüyorsunuz. 10 jeton, beceri geliştirici ve günlük antrenman puanı ödüllerinden bir tanesini kazanacağız bu oyunu geçtikten sonra. Umarım basit bir oyun karşımıza çıkar. Sizlere oyunu anlatırken bir yandan da grafiklere dikkat çekmek istiyorum. Son derece gerçekçi grafiklere sahip bir oyun. Yine Powered, yine aynı oyun geldi. Basit bir oyun olduğunu söylemiştim. Gerçekten herkesin yapabileceği basit oyunlardan bir tanesi. Bazen çok zorlu görevler geliyor. O görevleri gerçekleştirmek bir hayli zor olabiliyor. Powered için ve bizim için gayet kolay bir ödül oyunu oldu. Günlük antrenman paketinden çıkan ödülümüz de 10.000 jeton oldu arkadaşlar ve günlük antrenman puanı kazandık. Aynı zamanda top sürme, dengeli güç, defans gibi beceri geliştirici paketler kazanmış olduk. Hemen ana sayfamıza tekrardan dönüp burada yıldız bileti bölümünden bahsetmek istiyorum. Yıldız biletinde de belli başlı oyunlar, görevler tamamlandıktan sonra yıldız bileti puanımız artıyor. Burada da aşağıda görmüş olduğunuz gibi ödüller var. Bu ödülleri kazanma imkanı bize sunmuş oluyor oyun içerisinde. Hemen yıldız paketinden ana sayfamıza dönelim. Yıldız paketini tabi açarken hızlı açtık. Nerede olduğunu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Yıldız paketine buradan ulaşabiliriz arkadaşlar. Takım bölümüne kısaca dönelim. Son olarak videomuzu sonlandırmadan önce oyuncularımızı göstermek istiyorum. Forvet hattında Immobile, sağ kanatımızda Salah, sol kanatımızda Guedes, orta sahamızda Hernandez, Ribery yine transferimiz, Gerrard, Pavard var defansımızda, Ndicka, Eric Garcia, Hector ve kalecimizde Stroshka. Böyle bir kadro oluşturduk. Takım değerimiz yaklaşık 13.850 arkadaşlar. Peki yedek kadromuza da buradan ulaşabiliriz. Hemen yedeklerimize de bakalım. Lang, Sterling, Timo Werner, Lloris, Kante, Kjaer ve Alex Telles de takımımızın yedekleri arkadaşlar. FIFA Mobile 2022 oyununu yüklemek isteyenler gerçekten belli periyotlarda zaman geçirmek için tercih edilebilecek oyunlardan bir tanesi. Kaliteli bir oyun, görselleri veya oyunun içerikleri zaman geçirmek, hoş vakit geçirmek için değerlendirilebilecek oyunlardan bir tanesi. Bu arada az önce gerçekleştirdiğimiz görevler sonrası günlük görev ödüllerimiz var. Hemen onları da Alalım. Videomuzu bu sayede bu ödülleri aldıktan sonra da sonlandıralım. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dijital Gurme kanalını takipte kalın arkadaşlar.